Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, on bir on yedi Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta ayın ışığı büyüyen fazla olacak. Dolayısıyla üzerimizdeki enerjileri, etkileri de artıyor. Hafta başında pazartesi, salı, ay sizin burcunuzda, çarşamba öğle saatlerine kadar. Boğa burcundaki ay bizi günlük hayatın keyifleri, eğlencesi, konforuna yönelik alanlarda biraz daha teşvik edebilir. İştahımız artabilir. E, yeme içme konularında biraz abartabiliriz. Kilo alma eğilimimiz artabilir. Buna dikkat edelim çünkü ay, ayın ışığı büyürken daha rahat kilo alırız. E, ama kendimizi de tabii ki şımartabiliriz. Sevdiğimiz uğraşlara, keyiflere, e, günlük hayatımızda sevdiğimiz kişilere, yapılacak faaliyetlere zaman ayırmakta fayda var. Venüs sizin burcunuzda iler, Venüs Oğlak burcunda ilerliyor ve burcunuzda güzel bir destek açısı var. Seyahat etmek gibi konular, her türlü kültürel konu, yakın çevre, uzaklardaki kişilerle iletişimler, yayıncılık, medya işleri, bu alanlarda Venüs'ün güzel enerjileri yine sizinle. Merkür Balık burcuna geçiyor bu haftadan itibaren. Evet, Merkür Balık burcunda beş Mart'a kadar ileri harekette olacak ama beş Mart'ta yılın ilk Merkür Retrosu'nu yaşayacağız. beş Mart'a kadar tamam, sosyal hayatta böyle bir hoşluk yaratabilir size. E, romantik etkiler de verebilir. E, arkadaşlarınızdan daha fazla teklif, öneri alabilirsiniz. Konuşmalar, görüşmeler, iletişim artabilir burada. Her türlü hobiyle ilgilenmek, sanatla ilgilenmek, müzik, resim, dans ve benzeri faaliyetler için daha yaratıcı bir süreçte olacaksınız. E, Mars da artık burcunuza geçiyor on dört Şubat'tan itibaren. Demek ki enerjiniz yükselecek. Bu enerjinizi biraz böyle gerek sanat, gerek yaratıcı faaliyetler ya da fiziksel aktiviteler, spor ve benzeri konulara yöneltirseniz sizin için çok faydalı olabilir. otuz bir Mart'a kadar Mars burcunuzda. Eğer bu enerjinizi doğru bir şekilde yönlendiremezseniz agresyon yaratabilir, gerilim yaratabilir, stres, öfke ve gereksiz problemlere de neden olabilir. Zaman zaman buna dikkat etmekte fayda var. Ama enerjiniz, motivasyonunuz tabii ki Mars'ın da etkisiyle daha üst seviyede olacak. Çarşamba öğle saatlerinden itibaren Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Cuma akşamına kadar parasal konular, kazanç imkanları, bütçenizle ilgili konular veya bazı alışverişler etkili olurken hafta sonu Ay Yengeç'te. Bu hafta sonu kısa bir seyahat olabilir. Yakın çevre ilişkileriniz güçleniyor. Ziyaretler de olabilir. Evde bir toplantı, bir davet yapabilirsiniz. Yakınlarınızla, uzun süredir görmediğiniz kişilerle bir arada olabilirsiniz. Bazı eğitsel süreçler, eğitimle ilgili konular, zihninizi hareketlendirecek, yeni şeyler öğrenebileceğiniz olanaklar. Bu bir kitap satın alıp okumak da olabilir. Bir eğitime, bir faaliyete katılmak da olabilir. Bir kültürel etkinlik de olabilir. Hafta sonu bunlarla da daha iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ayın on yedisinde Venüs'ün, burcu, gezegeniniz Venüs'ün Neptün'le güzel bir kontağı var.
E, bir sanatsal ortam, bir kültürel ortam ya da romantik bir ortam içerisinde yer alabileceğinizi işaret ediyor. Bu mutlaka sizi keyiflendirecektir. Daha kendinizi daha güvenli, daha huzurlu, daha mutlu da hissedebilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.